8 Nisan'da Koç burcunda bir tutulma yaşanacak. 9-11 Nisan'a gittiğimizde de Mars-Satürn kavuşumu olacak. 3. Dünya Savaşı'nın ayak sesleri ve fragmanı başladı diyebilirim. Hem ülkemiz için hem dünya için de çok karmaşanın olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Astrolojide aslında biraz böyle geçmişteki veriler bizlere çok şeyi gösterebiliyor ve ABD seçimlerine doğru giderken de Mars retrosu var. ABD seçimlerini Trump alır, Trump eninde sonunda başa gelir ama içeriye alınır mı, yargılanır mı, hapise girer mi? 2025 yılı hem ülkemiz için hem de dünya genelindeki liderler için büyük suikastlerin ve alaşağı edilmelerin yılı gibi duruyor. 8 Nisan'da başlayacak ve 8 Nisan tutulması hayatımızı 4,5 seneyi etkileyecek, tüm ülkeler olarak da geçerli. 8 Nisan tutulması 19 derecede yaşanıyor Koç burcunda. Koç astrolojide Mars yönetimindedir ve direkt savaşlarla ilgilidir. Yangınlar, patlamalarla ilgilidir. Din, inançlar, fanatizm, topluluklar, kitlesel ölümler maalesef ki gündemde görünüyor. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gündem tabii ki oldukça fazla sıcak. Üst üste birçok haberleri alıyoruz. Bir yanda virüs haberleri, bir yanda Rusya, Ukrayna ve Moskova derken gündemler gerçekten çok sıcak. Aynı zamanda bir tarafta da kanayan yaramız Gazze'de soykırım devam ediyor. Öncelikli olarak biraz Rusya-Fransa arasında bir gerilim yaşanmıştı ve bu gerilim içerisinde de bir savaşın içindeyiz tabirleri de çok aktif rol oynadı bu sözler. İsrailli bakan ise Rusya bunun bedelini ödeyecek diyerek bir çıkartma yaptı aslında. Bir şekilde cephelerin oluştuğunu da ifade etti. Eğer savaşın tantanalarını duymuyorsanız sağırsınız demektir diye de bir açıklama yine geldi. Putin bu noktada baktığımız zaman Ukrayna Savaşı'nı aslında tamamen bitirmek üzere olduğunu veya bitirmek istediğini alenen zaten gündeme taşıdığını da bu tavırlarıyla görüyoruz. Tabii ki Putin yeniden başkan olarak seçildi ve çok yüksek bir oyla seçildi. Bu politik savaşın içerisinde ne olursa olsun olan yine masumlara oluyor. Adeta 11 Eylül saldırılarını anımsatan Moskova saldırısı da ABD seçimleri öncesi Putin'e yapılan yaptırım mı yoksa Putin tarafından planlı yapılan ve planlı oynanan bir oyun mu? İnanın bunu kestirmek o kadar çok zor ki. Çünkü karşımıza aslında birkaç tane senaryoyu da görebiliriz. Zaten Putin'in bu dönemlerde büyük çıkarımlar yapacağını da aslında her zaman tahmin ediyorduk gibi geliyor. Özellikle ben bunu keza 2 senedir kaleme almaya çalışıyordum.
Haritalar üzerinden yola çıkacağım tabii ki. Genel fikirlerimi de yine katacağım işin içerisine. Fakat süreçler gerçekten terör eylemleri neticesinde masum insanların canına sebebiyet verecek şekilde, can yakıcı şekilde büyümeye devam ediyor. Şimdi Rusya'da gerçekleşen terör saldırısından dolayı ortalık gerçekten adeta bir yangın yerine döndü. Bu olaylara iki yönlü de bakabiliriz. Bir yerden Putin'in gerçekten bunu kendi planlı bir şekilde yaptığını da konuşabiliriz. Çünkü her seçeneği de aslında değerlendirmemiz gerekiyor. Neden değerlendirmemiz gerekiyor? Uzun süredir bir Ukrayna savaşı var biliyorsunuz ki Putin artık burayı tamamen hükmü altına alarak ve ilerleyen hedeflerine doğru gitmek istiyor. Ve ben yazılarımda da çok görüyorsunuzdur. Ben Putin'in artık bir Rus imparatorluğu kurmak üzere olduğunu ve bu noktada da <clears throat> birçok sınırlarını genişleterek birçok ülkeyi de kendi hanesine katmaya çalıştığını yazmıştım. Tabii bir tarafta da Amerikan seçimleri var, biliyorsunuz ki Biden artık tamamen hem The Economist kapağına göre hem astrolojik verilere göre birçok şeye göre de artık gideceği aşikar. Bunu artık bilmeyen kimse yok diye düşünüyorum ve Trump'ın geleceği de çok aşikar. Ve bu noktada ABD'nin fonladığı bazı ülkeler de var biliyorsunuz ki. Keza alttan alta İsrail'e silah yollamaları ve aynı zamanda Yunanistan'ı çok ciddi bir şekilde fonlamaları derken Putin de bundan biraz rahatsız olup belki de kendi istediği hedefe doğru giderken Amerika'nın da önünü kesmek istemiş de olabilir. Baktığımızda küresel çetenin tamamen tüm dünyaya hakim olduğu bir devirde yaşıyoruz maalesef ki. Siyasete, ülkelere, politike her yere hakim ve bu noktada da Putin'in küresel sistemle ilgili çok sert söylemleri de oluyor. Bundan yıllar evvel gazetecilerin önünde bir Babil Kulesi yakmıştı ve sizin ve sizin sistemlerinize asla köle olmayacağım diyerek de bir çıkartma yapmıştı. Tabii ki devletlerin hiçbir zaman dostlukları olmaz. Her zaman menfaatleri ve çıkarları olur. Kimin kiminle dost, kimin kimi arkadan vuracağını da maalesef kestirmek çok mümkün değil. Siyasi cepheye baktığımızda politik tavırlar iyi veya kötü olarak bizler anlamlandıramayız. Çünkü gerçekten içeride dönen birçok olayın, yani kapalı kapılar ardındaki birçok olayı anlayabilmek ve kestirebilmek çok zor gibi görünüyor. Zelenski zaten 2023 dönemiyle beraber 2024 yılında özellikle hiç göremeyeceğimiz, artık sahnelerde göremeyeceğimiz bir isim. Astrolojik veriler bizlere bunu söylüyor. Özellikle 2023'ün sonlarında bunun çok keskin çalıştığını da birçok verilerle tespit etmiştim. Fakat bu süreç biraz kaymaya başladı. Muhtemelen artık 2024 yılında bu terör saldırısının da olmasıyla beraber Ukrayna'yı tamamen artık hüküm altına alarak nihai hedefi Polonya'ya doğru Rusya yavaş yavaş bir savaş başlatacaktır diye düşünüyorum.
Astrolojiyi Putin çok iyi kullanır arkadaşlar ve bunu günümüzde artık bilmeyen de hem astrolog yok hem de belki bu ilimle ilgilenen birçok kişi de bunu çok iyi bilir. Ve Mars retrolarını çok sever Putin özellikle ve Mars retrosu Aralık ayında Putin'in yapacakları konusunda gerçekten çok tehlikeli ve sıkıntılı duruyor. Şu dönemde baktığımızda Moskova'da gerçekleşen terör eyleminin suçlusunu ve sorumlusunu bulmak da bence oldukça güç gibi görünüyor. Son yapılan açıklamalar DAEŞ kanalından olsa da ben açıkçası bu üstlenmenin de doğru bir isimlendirme olduğunu düşünmüyorum. Yani bu pek DAEŞ'in yapabileceği bir olaya da benzemiyor. Aynı zamanda siyasi cepheyle de çok fazla ilgilenen bir astrolog olduğum için videoları maalesef istemesem de izlemek zorunda kaldım. Silah tutuşları oldukça profesyonel ve gerçekten bunun çok habersiz olabileceğine dair de çok soru işaretleri kaldı aklımda diyebilirim. Sanki biraz böyle Hamas'ın 7 Ekim'de yaptığı saldırı gibi görünen de bir tablo var. Rusya devleti çok savunmasız bir devlet değildir. Açıkçası Rusya'nın ve Putin'in gücünü oldukça hepimiz biliyoruz. Hem en güçlü ülkelerden bir tanesi hem de nükleer açısından da çok güçlü yine donanması olan bir ülkeden bahsediyoruz. Rusya'nın herhangi bir yapacağı hamle maalesef ki Türkiye'deki ilişkileri ve Türkiye'deki Karadeniz bölgemizi, Akdeniz ve Ege havzasını da çok sıkıntıya sokabilir gibi görünüyor. Çünkü olası bir savaş başlaması halinde bizim en büyük risk alacağımız yerler Doğu bölgesi, Ege ve Akdeniz havzası olarak görüyor. Rusya aynı zamanda Putin tüm dünya medyasına aslında korkusuz olduğunu ve istediği hedeflere doğru çok hızlı bir şekilde yürüyebileceğini de alenen aslında açıkladı bu verilerle gibi de duruyor. Çünkü onun için aslında bu Moskova saldırısı elinde çok büyük bir koz oluşturdu. Bu kozda bütün dünyaya kullanabileceği bir kozdu. Aynı zamanda dünya sistemlerinde maalesef politik ve siyasi cepheden baktığımızda devletler kendi çıkarları uğruna maalesef ki bazı kayıpları da göz yumabiliyor. Bunun çok iç cephesini bilmek gerekiyor aslında. O yüzden de bu operasyonların ben aslında bir noktada başlangıç olduğunu düşünüyorum ve 8 Nisan tutulmasına doğru giderken olaylar çok daha hızlanabilir. Hiç beklemediğimiz gündemlerle ve beklemediğimiz hamlelerle de karşılaşabiliriz. Tabii ki elbette şunu da diyor olabilirsiniz ya Ayça Hanım, hani bize ne Rusya'dan, bize ne Amerika'dan, bizi Türkiye ilgilendirir diyor olabilirsiniz. Fakat 11 Eylül saldırılarına çok benzeyen bir saldırıdan bahsediyoruz. Nihai olarak güneyimizde iki ticaret yaptığımız ülkenin alenen topyekün savaşa girmesi bizim ticari ve ithalat ve ihracat noktalarında sıkıntıya sokabilir demek arkadaşlar. Çünkü en son Rusya-Ukrayna savaşı başladığında ekonomimizde çok ciddi sallantılara hepimiz şahit olduk. Bir gecede yükselen bir dolar, bir gecede altın, bunların yükselmesi ve kimsenin bankalara girip bir satış yapamaması ve o günden beri çok ciddi sıkıntılar yaşadığımız doğrudur. Çünkü doğrudan bizi ekonomik olarak ilgilendiren hamleler olduğu için de tabii ki Rusya'nın, Amerika'nın veya farklı ülkelerin içinde bir savaş içerisinde olması bizleri tabii ki doğrudan ilgilendiriyor. Şimdi Rusya direkt topyekün isteseydi Ukrayna'yı alamaz mıydı? Elbette ki alabilirdi. Rusya'nın böyle bir gücü var. Fakat yıllardır süren bir savaştan bahsediyoruz ki keza bu savaşın bile gerçekten var olup olmadığına dair de bir yerde soru işaretlerimin de olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Çünkü Rusya tek bir seferde, tek bir hamle yaparak Ukrayna'yı dümdüz edebilecek de bir güce sahip. Bunu hepimiz biliyoruz. Hamas'ın İsrail'e saldırması ardı sıra Moskova'da yaşanan olaylar ve ardı sıra kesilmeyen bir sürü gündem derken artık 2024 yılı bayağı savaş enerjilerinin yoğun olduğu bir gündem gibi görünüyor. Rus devleti aslında çok akıllı bir devlettir. Ve Putin de aynı şekilde çok akıllı bir adam ki bizim yani internet bilgilerine göre bulduğumuz verilerdeki doğum haritasında çok güçlü bir tablo var, karşımızda harita var. Fakat bu bence olayın aslında ilk fragmanıydı ve büyük bir fragman 8 Nisan'dan sonra Mars haritasıyla beraber çok alenen patlayacak gibi gözüküyor. Bir yanda küresel sistem Batı, bir yanda gerçekten halkını ve vatanını korumaya çalışan bir millet karşı karşıya diyebiliriz. Gazze'de yaşanan soykırım 7 Ekim'den bu yana devam ediyor ve tüm dünya, aslında tüm dünya halkları buna sessiz. Bu cepheden baktığımızda her şeye bir tiyatro lazım. Bu tiyatroyu da çok güzel yazıp çiziyorlar, oynuyorlar. Bizler de sadece maalesef ki içimiz acıya acıya bunları seyrediyoruz. Çünkü neden? İşin ucunda ölen masum insanlar var. İşin ucunda ölen masum canlar var. Moskova'da keza Türk vatandaşı çok fazla. Yani bu işler biraz artık ciddi bir boyuta doğru gidiyor. Özellikle 2025 yılına girdiğimizde topyekun bütün ülkelerin birbirine girdiğini de seyredeceğimiz bir yıl. 2024'ü inanın artık incelemeyi dahi bıraktım. Çünkü sonraki yıllar daha karmaşık yıllar gibi görünüyor. Türkiye cephesinden baktığımız zaman yerel seçimlerimiz var. Ramazan ayı içerisinde yaşanacak iki tutulma var. Filistin'de devam eden bir soykırım var. Bizim için önemli olan Mescid-i Aksa bir yanda var ve bununla ilgili Mescid-i Aksa'yı yıkmak için ve Mescid-i Aksa'ya karşı yapılabilecek provokasyonlar ve aynı zamanda birçok halkın ayaklanması gibi gündemlerde yine aktif rol oynuyor. Aslında Trump gelmeden önce Trump'ın ayak sesleri başladı diyebiliriz. Birçok noktada Trump'ın yani ABD'nin direkt bağlantısı olduğunu da konuşabiliriz. Evet, bir 3. Dünya Savaşı içerisinde miyiz diye soracak olursanız kesinlikle evet derdim. Hatta şöyle derdim, evet bir 3. Dünya Savaşı'nın ayak sesleri ve fragmanı başladı diyebilirim.
25 Mart tarihinde Terazi burcunun 5 derecesinde bu ay tutulması %6 büyük görülen bir tutulmadan bahsediyoruz ve aynı zamanda 8 Nisan'da Koç burcunda bir tutulma yaşanacak. 9-11 Nisan'a gittiğimizde de Mars-Satürn kavuşumu olacak. Gerçekten bizim için belirleyici 25 Mart ama asıl olayların başladığı dönemde 8 Nisan tutulması olacak. 17-18 Eylül'deki aslında dolunayda biraz hasat dolunayı olacak. Keza hem ülkemiz için hem dünya için de çok karmaşanın olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Mesela en son Koç terazi aksı tutulmaları yaşandığında İran, Pakistan, Endonezya'da depremler olmuş ve İsrail yine Gazze'ye ondan evvelinde saldırıp o dönem Gazze'den çekilmiş. Mesela Neptün balıktayken ise 6000'e yakın kişinin ölümüyle sonuçlanan bir Japonya depremi olmuş. Astrolojide aslında biraz böyle geçmişteki veriler bizlere çok şeyi gösterebiliyor ve ABD seçimlerine doğru giderken de Mars retrosu var. Putin'in bu Moskova saldırısından sonra alenen savaş ilan etmesi ve 8 Nisan tutulmasına doğru gidiyor olmamız da biraz sıkıntılı süreçleri gösteriyor. Evet, bu ABD seçimlerini Trump alır, Trump eninde sonunda başa gelir ama içeriye alınır mı, yargılanır mı, hapise girer mi gibi gibi durumlarda çok soru işareti olan durumlar. Çünkü 2025 yılı hem ülkemiz için hem de dünya genelindeki liderler için büyük suikastlerin ve alaşağı edilmelerin yılı gibi duruyor ve bu videoyu da aslında biraz ileri tarihli bir video olarak yapmış oluyorum. Trump seçimi alır ama ABD kuzeyde ve güneyde ikiye bölünerek bir eyalet oluşturacak. Bizdeki verilere göre 1946 doğumlu Trump'ın aslında birçok sorunları var ve 4 Temmuz 1476 Merkür Retrolu bir ABD'den bahsediyoruz aynı zamanda. Bu savaşın tüm belirleyicisi aslında 8 Nisan'da başlayacak ve 8 Nisan tutulması hayatımızı 4,5 seneyi etkileyecek, tüm ülkeler olarak da geçerli. Nisan tutulmasıyla beraber din, inançlar, fanatizm, topluluklar, kitlesel ölümler maalesef ki gündemde görünüyor. Türkiye haritası üzerinden baktığımızda savaşların biraz daha Akdeniz havzasına işaret ettiğini de söyleyebiliriz. Uranüs Boğa tabii ki sistemi sarsmak, ekonomik olarak da sarsmak noktasında sıkıntılı bir gezegen. Fakat ama aynı zamanda da bir yerde boğazları bizlere işaret ediyor. Biraz denizleri bizlere işaret ediyor. Buradan da bakmamız gerekiyor. Biraz daha 2025 ve 26 yılları oldukça sansasyonlu gibi duruyor. Ben 2024 yılına dair aslında bir öngörü kitabı yazmıştım ve bu kitabı yayınlamadık. Onu aynı şekilde böyle yayınlarda öngörülerime devam ediyorum. Fakat neden yayınlamadığımı soracak olursanız açıkçası o kadar dengede olmayan bir yıl ki, her şeyin başlayacağı bir yıl ki ben artık bu öngörülerimi biraz daha 2025 yılına saklamıştım. Allah nasip ederse 2025 yılı öngörüleri kitabı çıkacak ve orada da bunları tek tek kaleme almış olacağım.
Şimdi 8 Nisan tutulması 19 derecede yaşanıyor Koç burcunda. Koç astrolojide Mars yönetimindedir ve direkt savaşlarla ilgilidir, yangınlar, patlamalarla ilgilidir ve biraz buralar o kadar sıkışmış ve patlamaya hazır bir volkan gibi duruyor ki tabiri caizse ciddi sert enerjilerin, ciddi kavgaların, ciddi provokasyonların ve savaşların artık çok ardı arkası kesilecek gibi durmuyor. Belki 2025 yılına geldiğimizde daha da farklı olaylar yaşayacağız. Evet, belki o gün biraz ekonomi düzelmiş olacak. Ama daha farklı, daha sert gündemler oluyor olacak. Çünkü tüm dünya artık tamamen karışmaya başladı. Orta Doğu'yu da içine alarak Lübnan, Mısır derken bütün her yere yayılacak bir savaş enerjisinden bahsediyoruz arkadaşlar maalesef ki. Şimdi Eylül ve Ekim tarihlerinde de iki tane tutulma deneyimleyeceğiz ki bununla ilgili ben biliyorsunuz ki bir sene önce yayınımda bu tarihlerin Türkiye için çok önemli olduğunu söylemiştim. Bizim için olası bir savaş ihtimali olursa bu dönemde olur. Eylül, Ekim, Kasım gibi. Umarım böyle bir durum gerçekleşmez. 25 Mart tutulmasının da yine 4. evdeki Mars'la kontağı da biraz can sıkıcı duruyor. Bunlar biraz direkt maden ocaklarını gösterir, askeri hareketlilikleri gösterir, sınırları gösterir ve sınır ötesi operasyonları gösterir. Haziran döneminde de provokasyonların çok olacağı bir döneme doğru giderken dünya genelinde yine dini ve dini inançlarla ilgili, ibadethanelerle ilgili Müslüman kesime çok fazla yaptırımların olacağı bir süreçleri de gösteriyor. Gerçekten artık hangi gündemi takip edeceğimizi unuttuğumuz, bizlerin de artık hangi gündemi değerlendireceğini unuttuğu bir süreç içerisindeyiz. Ekonomik formasyondan evet Türkiye'yi çok soruyorsunuz. Ben buna olabildiği kadar elimden geldiği kadar yanıt veriyorum ama bazı yorumlar beni o kadar üzüyor ki artık bununla ilgili çok konuşmayı da tercih etmiyorum. Evet, bir ekonomik krizin içerisindeyiz, belki girmek üzereyiz, bir devalüasyon sürecindeyiz. Yani bunu nasıl adlandırmak isterseniz bilemiyorum. Gerçekten cümleleri doğru seçmeye çalışıyorum. Fakat ben ülkemiz genelinde böyle büyük banka batışlarının vesaire olabileceğini düşünmüyorum. Ama şirketler ve AVM'lerle ilgili kapanmalar gibi durumlar olabilir. Fakat bu yıl, yani 2024 yılı özellikle Ağustos'la beraber çok daha piyasaların hareketlendiği, petrol, benzin, gıda fiyatlarının çok fazla arttığı ve bizlerin de bayağı ciddi bir dar boğaz yaşadığı bir döneme doğru işaret ediyor. Savaş enerjilerine tekrar gelecek olursak, Akdeniz Havzası'ndan bahsettik, Ege bölgesinden bahsettik. Çünkü Yunanistan ABD tarafından fonlandığı için bu süreçte biraz böyle çıkartma yapmak isteyebilir Türkiye'ye. Fakat başarılı olur mu? Tabii ki hayır. Böyle bir şey düşünmüyorum. Fakat Akdeniz Havzası'nda korumamız gereken alanlar var ve yine Güneydoğu Anadolu bölgesi de bizim için risk içeren bölgelerden bir tanesi. Suriye sınırı oldukça fazla temizlendi fakat Baktığımızda Suriye sınırımız birçok ülkeye de çok yakın ve Lübnan koridoru ile ilgili herhangi bir sıkıntı olma durumunda veya olasılığında bizleri doğrudan maalesef ki etkileyebilir gibi görünüyor. İlerleyen dönemlerde Türkiye'nin Koç terazi aksıyla beraber uluslararası arenada ciddi anlaşmalarına da şahitlik edeceğiz. Belki bu bir Ermenistan'la olabilir, bu belki farklı bir ülkeyle olabilir, inanın bilemiyorum. Bu süreçlerde biraz Türkiye'de farklı anlaşmalar yaparak kendi ticaretini arka planda devam ettirmeye çalışacaktır. Bu dönem nelere dikkat etmeliyiz? Tabii ki elbette ki psikolojimize dikkat etmeliyiz. Çünkü artık hiç istemediğimiz görüntüleri görmeye başladık. Bir yanda virüsler, bir yanda kraliyet ailesinin sansasyonları, bir yanda Moskova saldırısı, bir yanda hala devam eden Gazze soykırımı ve gerçekten artık psikolojimiz ve sinirlerimiz uç noktaya kadar geldi. Bunun da farkındayım. 8 Nisan tutulması özellikle Amerika lokasyonunu çok etkileyen bir tutulma olacak. Çünkü Amerika eninde sonunda eyaletlere ayrılacak. Bunu Texas bir ayaklanmayla başlattı biliyorsunuz ki ve kendi içerisinde parça parça belli noktalara doğru ayrılmaya devam edecektir. Yıllar sonra bir Amerika gibi bir ülke kalır mı? Bu da çok tartışılır. Tabii ki 2 Ekim tutulmasından da baktığımızda yine aynı şekilde hem Putin yani hem Rusya sert etkiler alırken hem de aynı zamanda Amerika yine çok sert etkiler alacak gibi duruyor. Kasım ayında seçimlerimiz var. Artık Trump başa geldiği zaman olaylar biraz daha karışacak diyebilirim. Çünkü hem Trump'ı zorlu süreçler bekliyor hem de Amerika'yı aslında zorlu süreçler bekliyor gibi görünüyor. 2024 yılı zaten kendi içerisinde oldukça aktif enerjilere sahip. Daha artık hani ne konuşabiliriz bu kadar şeyin üstüne inanın bilemiyorum. Fakat anlamamız gereken olay şu aslında. Bir yanda inançlar, bir yanda küresel sistemin savaşı devam ediyor. Ferda Hanım'la yaptığımız yayınlarda hep size diyordum ya, ister Haçlı Seferi deyin, ister Batı'nın savaşı deyin, ne derseniz deyin, tepkisel olarak ne kadar yaklaşsak da sonuçları maalesef değiştiremiyoruz. Bu yüzden 8 Nisan tutulmasıyla beraber olayların çok daha fazla hızlandığını görebiliriz ama bir yandan da şunu merak ediyorsunuz elbette ki, Putin gerçekten olası bir nükleer kullanır mı? Bu Karadeniz lokasyonunu tehlikeye sokar mı? Her şey olabilir arkadaşlar. Yani bunu kestirmek o kadar zor ki. Fakat eğer böyle bir şey olursa da Rusya ile Türkiye'nin ilişkileri tamamen bozulmuş olur. Bunu iki ülke göze alır mı? Bunu da tabii ki bir düşünmek gerekiyor gibi duruyor.
2025 yılına girdiğimiz andan itibaren çok şey değişecek. 2026 yılında da çok şey değişecek. Neler değişecek? Belki bazı liderlerin vefatlarıyla karşılaşacağız. Farklı seçimler, farklı yönetimlerle karşılaşacağız. Artık yavaş yavaş Azerbaycan-Türkiye sınırının birleştiği noktaları göreceğiz. Belki beklediğimiz bu sınırlarda kendi hanemize katmaya çalıştığımız birkaç toprağın yavaş yavaş kendi hanemize doğru eklendiğini göreceğiz. Fakat ne olursa olsun bu sistemin başında NATO olduğu müddet boyunca Türkiye'ye maalesef ki huzur yok ya da Türk camiasına, Türk birliklerine maalesef rahat yok. Çünkü NATO bir kangrendir ve NATO gerçekten çok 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 tehlikeli. NATO ile ilgili süreçler de çok 2025 ve 26 yılında oldukça kaos olacak Türkiye için. Bakalım neler olacak? İzleyip göreceğiz. Gündemler zor, gündemler karışık. Fakat şunu unutmayalım, ne olursa olsun 7 Ekim'den beri İsrail'in Filistin'e yaptığı soykırım devam ediyor arkadaşlar. Bu acıya alışmayalım. Acımızı lütfen diri tutalım. Biz hepimiz inançlı insanlarız. Merhamet bizler için çok önemli. Biz hiçbir canlının canına veya bir noktasına zarar gelmesini isteyen insanlar değiliz. O yüzden de süreçler evet çok zor. Çünkü aslında 18,5 yıllık astrolojiye göre bir kader oluşuyor. Tabii ki kaderi Allah belirler ama astrolojik olarak belli döngüler vardır. 18 yıllık, 18,5 yıllık bir süreç oluşuyor. Bu süreçte aslında Türkiye için iyi mi olacak, kötü mü olacak sorularına ben çok olumsuz bir enerji görmüyorum. Evet, bazı şeyler yaşayacağız, bazı zorlu şeyler yaşayacağız. Maalesef ki askerlerimizle ilgili sıkıntılı haberler alacağız, güvenlik güçlerimizle ilgili sıkıntılı haberler alacağız. Bunlara maalesef bir şey söyleyemiyorum. Fakat sonrası Türkiye için gerçekten iyi ve bu iyi noktaya ulaşabilmemiz için belki bu süreçlerin içerisinden geçmemiz gerekiyor. Bilmiyorum. Tabii ki bunu zamanla değerlendiririz. Fakat Türkiye Cumhuriyeti böyle hani öyle bir kuponla alınmış bir ülke değil. Yani öyle çok basit şeylerle de kaybedilebilecek bir ülke değil. Sadece önemli olan bütün millet olarak bizim bir ve bütün olmamız. Belki de bu işte ne diyelim beraber yürüdüğümüz ülkelerle birlik içerisinde bazı kararları, bazı adımları atmamız gerekiyor gibi düşünüyorum. 2025 yılı için tabii ki kitap inşallah çıktığı zaman bol bol oradan okumanız nasip olsun. Bana da çıkartmak nasip olsun. Orada yine bu konulara çok daha detaylı değindim. Kaleme aldık zaten.
Umarım burada söylemek istediğim şey şu olur. Umarım her ne olursa olsun, süreçler her ne olursa olsun kimsenin politik ve siyasi hırsları ve hamleleri için masum insanlar ve masum canlar ölmez ve katledilmez artık. Çünkü çok soğuk savaşların ve sıcak savaşların olduğu bir gündemdeyiz. Türkiye açısından da bir noktada gaza getirilmeye çalışan, provokasyonlara getirilmeye çalışan bir halk var. Özellikle bizim için Nisan'dan sonraki süreçler çok önemli. Göçmenlerle, belki mültecilerle ilgili kendi vatandaşlarımız arasında olası bir iç problemin çıkma ihtimali çok yüksek. Ayaklanmaların çıkma ihtimali çok yüksek. İstanbul ve Ankara lokasyonlarında saldırıların olabilme ihtimali çok yüksek. Bunu zamanla gündemlerde değerlendireceğiz. Keza yayınlarımda söylemiştim ama şu anki aslında bu kamera karşısına geçmemdeki amaç biraz Rusya olayını değerlendirmekti ama birçok şeye de değinmiş olduk. Şu an bu saatten sonra ben artık Putin'i hiçbir gücün durdurabileceğini çok düşünmüyorum Allah'tan başka. Fakat Putin asıl hamlesini 2024 Aralık'ta Mars Retrosu ile yapacaktır. O zamana kadar nasıl bir sürece doğru ilerler bilmiyoruz ama Putin'in nihai hedefi Polonya üzerinden bütün ülkeleri alarak kendi hanesine katıp belki de bir Rus imparatorluğunu kurmaktır. Tüm dünya için bu Ramazan ayında Rabbim esenlikler vermesini can gönülden temenni ediyorum. Dualarımızı yine esirgemeyelim. Masum canların ölmediği temiz bir dünya hayal edelim. En azından hayal edelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Lütfen bizleri Instagram, Twitter ve YouTube kanalımızdan da takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda saygılı olalım. Sizler için kamera karşısına geçiyorum. Sizleri bilgilendirmek için geçiyorum. Herhangi bir çıkarımım yok bu konuda. Sizler ne kadar değerli yorumlarınızı bırakırsanız veya değinmemi istediğiniz konuları yazarsanız ben yine ekran karşısına geçip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.